Çok iyi asker yetiştiririz ve çok iyi asker e, çiftçi yetiştiririz. Çok iyi çiftçi yetiştiririz çünkü topraklarımız fazladır. Çok iyi asker yetiştiririz çünkü o toprakların düşmanları fazladır. Maraşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söz, sözleriyle başlıyorum konuşmama. Evet, biz Ekolojik Takip Derneği. Ne yaparız ve kimiz? Ekolojik Takip Derneği yoluna e, iki bin on altı yılında kurulan Bağımsız Yaşam Derneği ile başladı. Oradaki hedefimiz de çocuklar, gençler ve annelerdi. E, ta ki iki bin yirmi ikide Bağımsız Yaşam Derneği olana kadar çalışmalarını sürdürdü. Bağımsız Yaşam Derneği'nin de hedefinde çocuklar, gençler ve anneler var. Çünkü en kolay eğitebileceklerimiz. Amacımız e, toprakla çocukların bütünleşmesini sağlamaktı. Bir yaman çelişki yaşıyoruz. Toprak pis diyoruz, toprak kirli diyoruz. Ama diğer taraftan da gideceğimiz yer toprak diyoruz. Ve bizi besleyen toprak diyoruz. Kendimizle çelişiyoruz. Biz bir nebze bu çelişkiyi ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Bu anlamda e, aslında yola çıkışımız kent bostanıydı. Belediye görüşmelerimiz devam ediyor. Bu arada e, sevgili belediye başkanım, bugün aramızda değil ama tüm gücünü bize öyle bir hissettiriyor ki ona sonsuz teşekkürler ediyorum. Her daim arkamızda olduğunu bize hissettirdi ve hissettirmeye devam edecek. Onlara çok güzel projelere imza atacağız Kartal adına. Ee, zaman zaman kopukluklar oluyor. Aklıma geldikçe konuşuyorum. Ya, yazıdan e, okumayı sevmiyorum. Evet, bu anlamda yola çıktık kent bostanlarıyla. Bir çalışma yaptık. E, bu çalışma doğrultusunda kent bostanı alanlarını e, Uğur Mumcu muhtarıyla tespit ettik. Bu anlamda bir ön çalışma yapıldı. Bundan sonraki süreci belediye park bahçeler götürecek. Ee, biz hazırız. Dedik ki boş oturmayalım. Biz çocukla yola çıkmıştık. Öğretmen Zekeriya Güçer de projemizin e, yapmak istediklerimizin ilk adımını gerçekleştirdik. Ve okula girdik. Süreç ilçe Milli Eğitim Müdürü'nden izin almakla başladı. Okul müdürü ve müdür muavinleriyle devam etti. Okulda bir e, çevre kulübü oluşturuldu. Çok çalışan, çok e, hakikaten emek veren öğretmenlerim ve müdür yardımcım da aramızda bu şu anda.
Ee, biz çok heyecanlandık. İnanılmaz heyecanlandık ama içeriye girince, bahçeye girince e, toprağın inşaat toprağı olduğunu gördük. E, bu tabii bizim için e, biraz sıkıntı ama pes eder miyiz? Asla pes etmeyiz. Ne yaptık orada? Onarıcı tarımı yaptık. Hedeflerimizden bir tanesi. Onarıcı tarımı yaygınlaştırmak. Biz bu toprağı iyileştiririz dedik ve kampanya başlattık. Öğretmenlerim velilerden izin aldılar. Ee, çocukları bahçeye indirdik. Ot yolumu tabii ilk etapta mıntıka temizliğini biz yönetim yaptık. Kesici aletler olabilirdi. Çok, çok atıl bir bahçeydi. Aşağı yukarı beş yüz metrekare falan var. Belki de bir dönüme yakın. Ee, dedi ki biz bu toprağı kendisini biz dönüştüreceğiz. Verimli hale getireceğiz. Hiçbir canlı yoktu toprakta. Solucan, bizim e, ücretsiz çalışan, bedava çalışan işçilerimiz de yoktu. İlk etapta çocuklarla beraber otlarını yolduk, kompostlarımızı yaptık, e, solucanı bahçeye çektik e, ve çocuklar o kadar içselleştirdiler ki bunu. Her gün okula geldiklerinde annelerinin onlara verdiği evsel atıkları, kartonları bahçeye bıraktılar ve derslerine öyle başladılar. Ve bu hala böyle devam ediyor. Ee, bahçeyi dönüştürdük. Ee, ilk ekimlerimizi yaptık. Bundan sonraki amacımız bulunduğumuz yerin önce havasını, sonra toprağını ve suyunu iyileştirmek ve bunu olabildiğince anlatmak. Yıllardır yönetici arkadaşlarım, bu arada yönetimime de çok teşekkür ediyorum, üyelerime de çok teşekkür ediyorum. Çok anlayışlı üyelerim var bugün. E, bizi biraz daha rahat bıraktılar. Dediler ki biz daha sonraki zamanlarda beraber oluruz. Ee, yıllardır tohum takaslara katılırız. Sadece toprakla uğraşmak değil, toprağa ekmek için de bir tohum lazım. Biz hibrit tohum kullanmıyoruz. Katır tohum kullanmıyoruz. Olabildiğince ata yerel tohum kullanıyoruz ve üretiyoruz. Ürettiklerimizi de kullanıyoruz. Bahçede kullandığımız tohum ata yerel tohum. Bunu da burada yaygınlaştıracağız. Hatta ulaşabildiğimiz en yakın köylerde de kullanılmasını sağlayacağız. Yani tek defalık tohum değil, çok defalı tohum. Kendi tohumumuz. Sonrasında bir tohum bankası. Kartal'da ne güzel olur değil mi? Şahane bir tohum bankası. Sevgili Şener Varlık, bizim e, tohum gönüllümüz, e, aynı zamanda üyemiz, bizi sürekli tohumla e, hakikaten hiç mağdur etmedi. Her tohumu sağladı. Kendisi birçok yerde tohum yetiştiriyor, bağışlar üzerine, e, kendisine gösterilen yerlerde ve bunları bizlerle paylaşıyor. Bu arada Çanakkale Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Bizi kardeş dernek ilan etti. E, Bursa Belediyesi, Bursa Bey, Nilüfer Bostan hep arkamızda ve yanımızda oldu. Vicdan Karabudak, bugün burada olamıyor, başka bir yerde programı var. Ee, hep arkamızda ve yanımızda oldu. Asla bizi yalnız bırakmadı. Süreçte takıldığımız yerlerde bize yardımcı oldu. Ee, yardımları, hepsinin yardımları çok değerlidir. Arca Bey'in, Vicdan Hanım'ın yardımları çok değerlidir. Bundan sonraki süreçte de en büyük temennim sevgili Etüt Proje Müdürüm Uğur Veli Develi. Ee, bunu sizinle paylaşmak istedim ve sizden istedik biz bunu. Kartal'a bir bostan istiyoruz. Siz basın mensupları, bizim sesimizi duyuran değerlerimiz, değerlerimiz, e, lütfen bizimle beraber olun. Ee, eğer bir baskı uygulanacaksa beraber uygulayalım lütfen. Belediyeyi bu anlamda biraz zorlayalım.